Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Used Cars Simulator'dayız. Oyunda hikaye görevlerini bitirmiştik biliyorsunuz. İzlemediyseniz yukarıdaki kartlardan önceki bölümleri izleyebilirsiniz. Şimdi ben de artık oyundaki diğer arabaları keşfetmeye çalışıyorum. Bugün de güzel bir araç buldum, aldım ve hatta birkaç tane parçasını bile edindim. Çünkü zaman geçirmek gerekiyor parçaların kargo ile gelmesi için. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz deyip aldığım aracı göstereyim. İşte aracımız bu. Lancia Delta, oyundaki adıyla Dancia Lelta <laughs> Integrale diye bir aracımız. İtalyan bir araç bu. E, normalde rallilerde falan çok kullanılan, hatta birincilikleri olan bir araçtı. Şimdi bu oyunda da aracı yapmışlar. Ben de görünce dayanamayıp aldım. Hatta çalıntıydı galiba benim bu aldığım araç. Şöyle bak, görebiliyor muyuz onun çalıntı olup olmadığını? Bir yerde yazıyordu sanki o ama hatırlamıyorum. Şu anda bulamadım. Eğer bulursam bakarız. otuz iki bin beş yüz aldım. Mevcut şu andaki değeri otuz beş bin beş yüz diyor ama on yedi bin daha arttırılabiliyor. Yani gerçekten bayağı bir arttırabiliyoruz. Ee, şöyle kontrol desek yok. Yani şu plakayı söküp mü acaba şey yapıyorduk ya? Neyse bir bakacağım ona. Şuradan parçalarımızı alalım. Paketi aç dedim. Bunu envantere koyalım. Şunu da elimize alalım. Bu ön cam galiba. Şöyle zaten gösterecek şimdi bize. Evet. Bunu yapıştırdık. Sonra şuradan hemen yiyecek içecek değil de araba parçalarına geldim. Ee, bunu kullan diyelim. Bu nereydi? Şu ön cam. Tamam. Bunu da yaptık. Şurada bir parçamız daha var. Araç çok kötü durumda değildi. Ama hala eksik parçası var galiba. Şimdi şuradan bir kontrol edelim. Aa, eksik parçaların tümünü almışım. Süper. Şimdi o zaman yıkamak ve boyamak kaldı geriye. Aracı bir güzel yıkayalım. Foşur foşur. Ön camını yıkayalım. Zaten geri kalan kısımları temiz olması lazım. Çünkü ben yıkamıştım aracı. Ön cam tamam. Sonra şu şoför camını da yıkayalım. Bir de kaputu yıkarsak gayet güzel olacak. Bu başlıkları da değiştirebiliyoruz normalde. Başlığı değiştirince ne değişiyor bilmiyorum ama evet. Aracı şu an yüzde yüz yıkamış olmamız lazım. Temizlik kısmı da... Aa, bir dakika, bu ne? Sol arka kapı mı? yüzde doksan dokuzmuş. Sol arka kapı. Aracın tamir edilmesi gereken bir yeri var mı? Hemen ona bir bakalım. Kapı yüzde yüz diyor. Burada bir yamukluk var gibi ama aracın kendisinde demek ki o yamukluk. Tamam. O zaman gerek yok. Şimdi geldik aracı boyamaya. Bu aracı ne renk yapsak ne renk yapsak. Yani bir düşüneyim bakayım. Ne yapabiliriz? Şöyle her rengi yaptık neredeyse ya. Su yeşili falan gibi bir şey mi yapsak? Şöyle. Şu nasıl? Hadi bu sefer de bu renk olsun. Bakayım. <laughs> Çok su yeşili değil de şey oldu bu ama. Mavi oldu. Turkuaz. Neyse. Bu sefer de böyle olsun. Aynayı da boyayabiliyormuşuz. Şimdi her parçayı güzelce boyadıktan sonra öbür tarafa geçmeye çalışıyorum ama Her parçanın boyanıp boyanmadığını da bize göstermiyor. Ön tampon yüzde elli diyor mesela. Şu gövde olan kısımlar kötü. Gövde olunca şey yapamıyorsunuz çünkü. Heh, ön tampon oldu. Bu oldu. Bakın gövde yüzde on yedi diyor şu anda. Gövde bayağı bir uzun sürüyor o yüzden. Kapıyı boyayayım. Kapı oldu mu? Olmadı. Kapı niye olmadı? Evet oldu. Arka kapıya geçtim. Biraz daha yavaş yavaş yapmak gerekiyor galiba. Mesela bu araçların çürüklerini falan alabilsek. Yani o tarz bir tamirat yapmıyoruz hiç. Sadece üstünden boyuyoruz. Hadi abi. Bagaj kapağını tamamen boyamadım mı? Allah Allah. Yani şu yukarılar da bagaj kapağı olarak mı geçiyor? Bagaj doldu. Hemen şöyle eğiliyorum. Ve tamponu güzelce boyuyorum. <laughs> Renk biraz kötü olacak güneşe çıktığımızda sanki ama ilk başta bana güzelmiş gibi geldi. Neyse artık idare edeceğiz. Alan düşünsün onda, yapacak bir şeyim yok. Ben boyuyorum sadece. Benim görevim boyamak, tamir etmek. Alan insan düşünsün. Neden olmadı bu? Evet, bu kapı da oldu. Şöyle bu sefer yavaş yavaş boyayacağım bakalım. Daha etkili olacak mı? Orası da oldu. Şimdi geriye gövde kaldı. Gövdede de tavan var tabii. Kocaman bir tavanımız var. Şimdi işte en kötü kısma geldik. Yine yüzde doksan dokuzda kaldı bir yere. Ya şu gövde... Aa, oldu. Vallahi oldu. Her yere yaptım. Vay, gövdeyi bu kadar çabuk. Galiba ilk defa yüzde yüz yaptım. Şöyle bunu hemen bir bırakalım. Aracımıza bakalım. Mükemmel. Oo, gerçek değere bakar mısınız? kırk dokuz bin iki yüz yetmiş beş. Normalde otuz iki bin beş yüze aldım bu aracı. Ama plakasıyla alakalı bir şeyim var. Plakasını bilemiyorum. Yakıt doldurarak, yıkatarak, daha iyi lastikler, jantlar takarak, motor satın alarak, nitro şişeleri ve nadir parçalar takarak artırılabilir diyor. Şimdi şöyle bir hemen bakalım. Bu aracın arabayı sat diyelim. Genel durum. Ha, yasal diyor. Güzel. Tamam, plaka ile ilgili sıkıntımız yok o zaman. Parça hasarı diyor. Ee, geri gel abi. İptal etmek istiyorum. Evet. Geri gel. Geri gel. Dükkandan bu araca ne alabiliriz? Aracı seçtim. Kaput, bagaj, bunlara gerek yok. Şu an bunların hepsini tamamladım çünkü. Ha. Ee, sıralı dört silindirli iki litre motor koyabiliyormuşuz ama yedi bin altı yüz dolar istiyor buna. yedi bin altı yüz dolar ona verdikten sonra kaç para ekleyebileceğiz ki üstüne? Bilemedim. Nitro ekleyebiliriz. Nitro so expensive diyor Nitro'ya nedense. Abone ol. <laughs> Abone ol çıkartması ekleniyormuş. Bak bunu bir sipariş edeyim ya. Nasıl olacak merak ettim. Bir tane, hatta bundan iki tane alacağım. Bir tane de bundan aldım. Abone ol zaten on dolar. Şimdi artık şeye odaklanabiliriz. Garajı yükseltmeye. Bir para kazanalım. Garajımızı yükseltmeye odaklanabiliriz gibi geliyor bana artık. Şimdi sipariş ettiğimiz şeyler ne kadar zamanda gelecek? Uyumamız gerekebilir. iki saat elli yedi dakika diyor. Buna of üç saat diyor. dört saat uyumamız gerekiyor o zaman. Aracın fotoğraflarını çekelim. Işıklarımızı yakabiliyoruz. Bu arada oyunda korna varmış. G'ye basıncaymış arkadaşlar. Ben daha önce G'ye basmamışım hiç. <laughs> Araç bayağı patinaj çekiyor bu arada. Bunun motorunu değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Şöyle aracın fotoğraflarını alalım. Nerede bizim kameramız? Şöyle fotoğraflarını alalım. Bir de şöyle alalım. Bakayım bir de şuradan alabiliyor muyuz? Evet, bence bu kadarı yeterli. Çık diyelim. Bir de ayrıca Ü'ye bastığımızda bu etraftaki her şey kaybolup kendimiz screenshot alabiliyorduk arkadaşlar. Bu screenshot'ı kendim için aldım. Şimdi tekrar Ü'ye basıyorum ve her şey geri geldi. Bizim tamir edecek parçamız yokmuş. Uyumadan önce hemen onları da bir toplayalım. Buralardan hurda toplayabiliyorduk. Şöyle bakayım. Heh, bir şeyler düştü. Al abi. Hurdamız hiç yok ya. Neden böyle oldu bilmiyorum. En son bir araba tamir etmiş falan olabilirim. Onunla alakalı herhalde. Şurada da buldum. Burada da var. Şimdilik bu kadar yeterli. Saat kaç oldu ona bir bakalım. Uyumamız gerekiyorsa uyuyalım. Ha, buradan bakmayacaktık pardon. Saat şu anda on bir sıfır dokuz diyor. Ee, on iki yapsak bir saat uyumuş oluruz. Bir saat yetmez bize. Daha fazla uyumamız lazım. O zaman altıya kadar mı uyuyacağız? altıya kadar uyuyalım. Adamın karnı varnı acıkacak şimdi, susuzluktan ölüyorum diyecek. Evet. Hemen bir su falan içelim. Yemek yiyelim. Suyumuzu kullanalım. Yemeğimizi de yiyelim. Suyu hatta bir daha içmemiz lazım. Bu suyu bitireceğiz. Şimdi eşyalarımız gelmiş. Aracımı tekrar garaja bir çekeyim. Acayip güzel patinaj çekiyor. <laughs> Çok kuvvetli bir araç. O zaman bu. İnelim bakalım. Ne söylemiştik? Bir tane tüpümüz var. Envantere attık. Bir tane daha tüpümüz var. Envantere attık. Bir de abone ol yazısı. Abone ol yazısını nereye koyabiliyoruz ki acaba? Dur, arabaya niye bindin? Abone ol yazısını aldım mı ben? Envantere aldı galiba onu. La oğlum, abone ol yazısı nereye gitti? Vay anasını ya. Plakalar, görevler çeşitli. Heh, çıkartma. Kullan desem. Bunu nereye takacağız? <laughs> Arabanın yanına koyuyor. Oğlum kocaman ama ya bu. Bunu başka nereye koyabiliyorum ki? Araca yapışıyor bu. Aracın yanına yapıştıracağız o zaman. Bu aracın bu işlemi geri alamazsın diyor. Yok, yapıştırmayacağım ya, vazgeçtim. Aracın değerini düşürür müşürür şimdi bir de. O kadar uğraştım. Şurayı aç bakalım. Emmoğlu. Envanterden Nitro'nun birini alalım. Ha bak iki tane. Oo. Abo kaç tane koyabiliyoruz? Dört tane, altı tane. Neyse ben şimdilik arkaya koyacağım sadece. Altı tane olduğunu düşünememiştim. Hoş bir tane daha araçta da altı tane vardı. Şu yan koltuğun altına koyuyorduk. Bir de şu kaputun içine koyuyorduk. Araca binmek istememiştim ama şu kaputun içinde de yerler vardı.
Evet, şimdi artık aracımızı satılığa çıkartabiliriz. Şimdi fiyatı daha da artmış olması gerekiyor. Şöyle bir bakayım. kırk dokuz bin diyor. Kaçtı? kırk yedi bin küsürdü galiba. kırk dokuz bin diyor. Daha da pahalıya satabileceğiz artık. Hemen araba sat dedim. Şuradan Lancia'mızı seçtim. Ben buna elli bir bin diyeyim. Biraz fazla fazla söyleyelim. Pazarlık payı vardır. <laughs> Yayınla. Şimdi teklif gelmesini bekleyeceğiz. Teklifler sabaha kadar anca mı gelir? Oha. Hemen bir teklif geldi. otuz beş bin. En düşük teklifle başlıyor zaten genelde. Sonra gitgide artıyor. O yüzden bence biz bir uyuyalım ya. Gece on ikiye kadar uyuyalım. Gece on ikiye kadar bayağı bir teklif gelir diye düşünüyorum. Beğenmezsek sabaha kadar bir daha uyuruz. Sabaha kadar bekleriz. Yeni teklif gelmesi. dokuz tane teklif gelmiş. O otuz beş binden daha düşük teklif gelmiş bu arada. yirmi sekiz bin yedi yüze kadar düşmüş. Biz kaç dedik? elli bir bin. kırk dokuz bin dokuz yüz gelmiş. Daha yüksek gelir mi? Sabaha kadar da uyuyalım. Zaten yirmi üç saat diyor. yirmi üç saate kadar yetiştiririz. Bence en güzeli sabaha kadar da uyuyup ona göre en son kararımızı vermek olur. dokuz saatte çünkü böyle geçecek. sıfır sıfırdı galiba saat. Evet. Şimdi hadi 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 göster. Başka teklif geldi mi? on diyor. kırk dokuz bin dokuz yüzden daha fazla teklif gelmemiş. O zaman artık oraya gidip şansımızı deneyeceğiz. Belki daha fazlaya satmaya çalışabiliriz. Şöyle biz bu arada yiyecek içecek işlerimizi de halledelim de. Tavuğumuzdan hemen bir ısırık alalım. Ee, bardak bira diyor. Neyse bira içeceğiz o zaman. Su bulamadık. Bira içeceğiz. Çişimizi de yapalım. <laughs> Her şeyi hallettik. Tamam. Orada çünkü uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bunu ben yine kamyonetin arkasında götürmek istiyorum. Sonra araca zarar veriyoruz falan. Parası düşüyor. Gel babaoğlu. Çok tatlı oldu ya. Şeker gibi oldu. <laughs> Nasıl patinaj çekiyor. Bir dakika dur. K'ya bastım. Işıkları da kapattım. Aküyü bitirmeyelim şimdi yolda gidene kadar. Gideceğimiz yer neresiymiş? Oo, bayağı aşağı gideceğiz yine. Kamyonetle götürüyorum hep. Çünkü dönüşte de mesela oradan belki bir araç alırım falan, bir şeyler yaparız. Veya gelip garajımızı yükseltebiliriz. Garajda yükseltmemiz gereken bayağı bir şey var. Bu arada Lamborghini gelmişti oyuna biliyorsunuz. Lamborghini daha doğrusu. Lamborghini Countach diye yazıyor oyunda. Lamborghini Countach ama e, bayağı pahalı araç. üç yüz bin dolar falan. Benim onu almam çok uzun sürecek. Bir de McLaretta mı ne? Öyle bir araç var. Belki ilk onu alırız. Onunla beraber işte hani yükseltirsek fiyatı, o zaman Lamborghini'yi de alabiliriz diye düşünüyorum ama çok zor ya. Hani onun için bayağı video harici oynamam lazım. Kolay değil. Çalışanımız falan da yok. Her şeyi kendimiz yapıyoruz bu oyunda. O da biraz zorluyor tabii. Mesela ben bu aracı teslim etmesi için başka birini tutabilsem O bunu teslim ederken o arada başka bir araç yaparım falan. Böylece daha da hızlandırabiliriz işleri ama maalesef oyunda öyle bir seçenek yok. Bu kamyonet biraz fazla yanlamaya başlamış ya. Böyle değildi. Ana hemen ilk girişte. Hemen teslim edeceğiz. Buyurun. Ne oluyor ya? Ana Lamborghini. İşte bu. iki yüz seksen üç bin. Of, şuna bak. Şöyle bir inceleyelim. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu mu düşüyor? Tamam. Ah. Düşüp düşüp duruyor. Ses yapıyor orada. Aracı inceleyelim en azından. Rengi çok kötü ama <clears throat> ateşleme sistemini hackle diye bir şey var. Eğer isterseniz arkadaşlar bir sonraki bölümde buna benzer bir şey yapabilirim. Yani aracı çalabiliriz. Tabii sahibi ne kadar izin veriyor? Hani denemek lazım. Hapse girer miyiz? Bu aracı çalıp nasıl götürüyoruz? Onu da bilmiyorum. Hani o tarz bir şey yapıp bir risk alabiliriz. Selamünaleyküm dayı. Arabanın fiyatı şu olacak. Ben elli bir bin istemiştim. Şimdi tipe bak. <laughs> elli bir bin deyince. <laughs> Tip çok komik oluyor ya. elli bin beş yüz diyelim. Yes. elli bin beş yüze verdik. altmış dokuz bin paramız oldu. Baya güzel para kazandık aslında bu araçtan. Şimdi şeytan diyor şeye git. Oradan araçlara bak. Buradan bir tane araç al götür ama bir de şu aracı hacklemek de istiyorum. Denesek ne çıkar ya? Çalacaksak Lamborghini çalmış olalım değil mi? Çalamazsak ne oluyor? Onu merak ediyorum sadece. Kamyonetimi şuraya çekip polis yakalamasın diye kamyonetle götürürüz. Bir deneyeceğim ya. Çok merak ettim. Bana şans dileyin. Ateşleme sistemini ekle. Bir eşya gerekli. Gerekli düz kontak, düz kontak takımı. Ha, bu arabayla uyumlu düz kontağımız yok bizim. Envantere bir bakayım. Başka bir aracınki vardı diye hatırlıyorum. Araba anahtarları değil. Çeşitli. Maymuncuk. Düz kontak takımı. Ha, Volkswagen Golf'ünki varmış sadece. Golf'ünki varmış. Onunla bir tane Golf bulursak mesela hacklemeyi deneyebiliriz. Bir bakayım ya şöyle. Lamborghini için de alırız daha sonra. Golf'ü yaparsak. Bakayım. Aha Golf. Vallahi Golf. Golf mü? Hayır değilmiş. Lancia'ymış bu. Bunlar da Toyota'lar. Burada hiç Golf yok ya. Şu içeride ne var? Mustang mı bu? Vay, Mort Mustang. <laughs> Mustang varmış. on beş bine. Ama tabii bunlarda önemli olan şey. Bu aracı ne kadar alıp ne kadara satabileceğimiz. Çalıntı bir şey bulsak aslında daha da kâr edebiliriz. Bu arada bu toplarla oynayabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu bal kabağı da şu top mesela. Topu alıp böyle atabiliyorsunuz. <laughs> Ama basket attığınız zaman hiçbir şey olmuyor. Ben basket attım. Bir şey olmadı. kırk dokuz bine mesela bu varmış. Böyle inceledikçe fiyatı yükseliyor düşüyor falan çünkü eksikliklerine göre. Araç legal galiba. Yasal. Şu plakaya bakarak mı anlıyorduk onu? İncelendi diyor. Her şey normal bu aracın. Burada da bir tane Celica'mız var. Aslında Nasıl bakabilirim ona? Şeyden bakabiliriz. Otobüs durağına gitmem lazım onun için. Şu arka taraflara da bakayım, bir golf bulursak. Bunlar da golf değil. Burada sanki hiç golf yok gibi ya. Şeyi çok merak ettim. Bu ateşleme sistemini hackleme olayı nasıl yapılıyor? Olmadı bir sonraki bölümün konusu o olur. Burada da golf yok. Golf bulsam deneyecektim de. Maalesef golf yok bugün. Burada yok yani en azından. Şu Lamborghini'yi almak istiyorum ya. Bayağı güzel olur. Bir denesek mi ya? Bir dakika. Şu şeye gideyim bilgisayara. Bir bakayım golf bulabilirsem ate- ateşleme sistemini hacklemeyi deneyeceğim. Bu videoda yapalım bari en azından golfle. Diğer araçlarda daha zor olabilir. Araca göre değişiyor olabilir. Hiç bilmiyorum vallahi nasıl yapıldığını. Şu arka taraftan gidelim de. Belki burada buluruz. Ateşleme sistemini hackleyince arabayı çalmış oluyorsunuz. Bedavaya sizin oluyor. Ama plakasını değiştirmemiz gerekebilir tabii. Çalıntı araç olduğu için. Sadece plaka parasına araç bizim oluyor yani herhalde. Hiç yapmadım şimdiye kadar. O yüzden böyle bilmeden konuşuyorum. Şimdi bir bakalım. Golf var mı? Satılık arabalara girdim. Şansa bak ya, bugün de hiç golf yokmuş. O zaman bir sonraki bölüme kalacak. İşte o gördüğümüz Lamborghini burada. O iki tane varmış. yüz doksan dokuz bin mi? Ulan çok da ucuzmuş bu ya. Alamayız ki. altmış dokuz bin paramız var. Şu an o McLaren de alabiliyorum. Bunu alacağım. Bunu alacağım ve bir sonraki videomuzun konusu bu araç olacak arkadaşlar. Hemen gideyim bir bakayım. Bu kadar uygun fiyata. Ana hemen de burada. Araba satıcısı mı? Bir dakika. Bu kötü oldu. Ben gideyim şu kamyonumu alayım. Bir dakika dur. Kamyonumu alayım geleyim. McLaren de yanlış yere işaretledim. O inşallah gitmez ya. Bu arabayı çok merak ediyordum. Nerede? İnşallah satılmaz o zamana kadar. altmış dört bin beş binde yanımıza kalıyor. G P S hedefini ayarladık. Hemen gidiyorum. Kamyonetimi aldım ve McLaren'ın <laughs> arabanın olduğu yere geldim arkadaşlar. Allah, az kalsın düşüyorduk aşağıya. Şimdi bu araç büyük ihtimalle çalıntı olduğu için kamyonetimi aldım da geldim. Buna bir de plaka almamız gerekirse paramız yetmeyebilir. Evet. Araç burada. Vallahi çok da güzel duruyor. Şöyle hemen bunu da indirdim. Vay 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 vay. Şöyle bir inceleyelim aracımızı. Bunun parçaları da pahalı olabilir. Tabii o parçaları alabilecek miyiz? Bilmiyorum. Şöyle her yerini incelemek istiyorum. Burada sanki kötü bir şey vardı. Ha, ön tampon durumu işler acısı. <laughs> Zaten ön cam yok. Ama aracın arkası gayet düzgün. Önden kazası var sadece. Plaka ne? Plaka ile alakalı bir şey demiyor. Yasal falan demedi. Sanki. Bakıyorum burada başka e, şeyi nasıl açabiliyoruz? Aç. Hayır hayır. Aç derken ateşleme sistemini ekleme ya. Camı aç. Motora da bir bakalım. Motorda bir sıkıntısı bir şeyi yok galiba. Şu içeriye bakalım. Aa, nosumuz var. Güzel. Benzin yüzde altmış sekiz diyor.
Yani şu an gayet normal gözüküyor araç. Bir sıkıntısı yok gibi. Dayı, dayıyla da bir konuşsak. Aracı tamamen incelediğime dair bir başarım da kazandım. altmış üç bin beş yüze düştü bu arada. altmış dört küsürdü. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Sohbet et diyelim. Aracını satın almak istiyorum. Ha, çalıntı bak plaka. Plaka almamız gerekecek bir de bu araca. Ama sonrasında müthiş bir kar edeceğiz ya. Ben buna ne kadar vereyim? altmış bin desek çok az diyecek ya. Neyse bir deneyeyim şansımı. Çalıntı bir araba satın al. Ova, altmış bini aldık. Mükemmel. <laughs> Vallahi çok güzel bir araç aldık. Bu aracı alabileceğimi hiç düşünmemiştim. Ama artık bir McLaren'ımız var. Şöyle hemen güzel bir kapak fotoğrafı da bunun için çekeyim. Şimdi bu aracı kullanmayacağım. Ama araç çalışıyor mu? Bir kontrol edelim. Farlar nasıl? Of, çok güzel. Elektrikli mi bu ya? Büyük ihtimalle şu anda evet her yerde polisler çıkmıştır. Polislere yakalanmamak için aracımızı kamyonetin üstüne koyuyoruz. Dört çeker galiba araç. Daha ne isterim ya. Oyundaki şu an için ikinci en pahalı araba bu. Ve çalıntı bir şekilde bunu alabildik. Hem de dokuz bin dolarım arttı. Hemen şuradan bir işaret koyalım kendi barakamıza. Oraya götüreceğim. Bir sonraki videoda bu aracın yapımını, işte parçalarını, ne kadar kar ettiğimizi, hatta plaka alımını da belki beraber yaparız. Onu da gösterebilirim. Onların hepsini sonraki videoda görmek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu araç için bayağı bir, bir dakika şurada var. Bayağı bir parçaya ihtiyacımız var. O yüzden şunu hemen alayım. Burada başka varsa onları da alayım. Çünkü buraya da hurda düşüyor. Başka hurda yok mu ya? Hah, şurada var. İyi, güzel. En azından bir iki hurda buradan bulduk. Dediğim gibi bu aracın parçalarını falan ben video harici alırım. Her şeyini hazırlarım. Ondan sonra geri kalanını beraber videoda yaparız arkadaşlar. Şöyle güzelce buraya da çekeceğim. Burada dursun. Mükemmel. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.